Şu anda e, Kayserimizin yoğun trafik hacmine sahip Talas Bulvarı üzerindeyiz. Talas Bulvarı'nın Kartal Kavşağı ile üniversite hastanemizin girişi arasındaki bölümündeyiz. Burada yan yol olarak tabir ettiğimiz transit trafik akışına imkan veren cadde üzerindeyiz. Yaklaşık iki bin iki yüz metre uzunluktaki, günde yaklaşık üç yüz bin araç tarafından kullanılan bu e, yolumuz e, yaklaşık on yıl önce asfaltlamıştık. Şu anda taş mastik asfalt adı verilen son kat aşınma tabakasını döküyoruz burada. Bu asfalt diğer asfalt türlerine göre e, ayrılan özellikleri var. Hem sürüş konforu, hem sürücülere yaşattığı konfor yönünden, hem de e, dayanımı yönünden, e, tekerlek izi oturmalarına karşı dayanımı yönünden diğer klasik asfaltlara göre daha e, etkili bir asfalt. Yaklaşık elliye yakın personelimiz, otuza yakın iş makinamız şu anda burada e, gece saatlerinde çalışıyoruz. Tüm personelimizle ekip olarak son hızla çalışmalarımızı devam ediyoruz. Hafta sonunu değerlendirerek yaklaşık iki gün içerisinde burayı tamamlayıp e, vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız.